Yaklaşık iki hafta önce Siirt'te bir cinayet işlendi. on dokuz yaşındaki genç düğünde halay çekerken çocukluk arkadaşı tarafından vuruldu. Cinayetin perde arkasındansa Türkiye'de son derece popüler olan bir savaş oyunu çıktı.
Her şey bir oyunla başladı, husumete dönüştü. Öfke hiç azalmadı, aksine arttı. Cinayete kadar vardı. Cinayetin perde arkasından P U B G isimli oyun çıkınca özellikle gençlerin yaygın olarak oynadığı oyunla ilgili yeni bir tartışma da başladı.
Birey şiddet olayına maruz kaldıkça bunu normalleştiriyor ve bir yerde gerçek hayatla empati duygusu da kopmaya başlıyor. Oradaki şeyleri aslında hayatına katma potansiyelini de arttırmış olabiliyor.
Akşamlar oynuyorum öyle zaman geçirmek için. Bir oyun için kimseye zarar vermem yani.
Onlar bence biraz hırs yapmışlar. Demek ki bu iş büyüdü. Çocukların psikolojisini etkiliyor.
Uzmanlar yaşanan olay sonrası Türkiye'de dört milyon kullanıcısı olan oyunun bağımlılık boyutuna bir kez daha dikkat çekti. Anne babaları uyardı.
Sorunlarla baş etme yolunu şiddete başvurarak çözmesi şeklinde bir yapı var. Savaş oyunları bu yapıya zemin hazırlıyor.
Ya dışarıda kimseye zarar vermiyoruz da gene kardeşimle oynadığım zaman birbirimize çatal bıçak saldırıyoruz. <laughs>
Orada eğer bir iletişim kurma durumu varsa ailenin kimlerle ne şekilde iletişim kurduğunu denetlemesi çok önemli.